Eğitim, kişi okulda öğrendiklerini unuttuktan sonra geriye kalan şeydir. Eğer bir şeyi 6 yaşındaki bir çocuğa açıklayamıyorsanız, onu kendiniz de anlamamışsınız demektir. Öğrenci doldurmanız gereken bir konteyner değil, yakmanız gereken bir meşaledir. Hayat bisiklet sürmeye benzer. Dengenizi sağlamak için hareket etmeye devam etmeniz gerekir. İki şey sonsuzdur. Evren ve insanın aptallığı. Evren konusunda tam emin değilim. Hiç hata yapmamış biri, hiç yeni bir şey denememiştir. Akıllı bir kişi sorunu çözer, bilge bir kişi ise ondan sakınır. Başarılı bir insan olmaya çalışmayın. Bunun yerine değerli bir insan olun. Üçüncü Dünya Savaşı'nın hangi silahlarla yapılacağını bilmiyorum ama Dördüncü Dünya Savaşı sopalarla ve taşlarla yapılacak. Her aptal bilebilir. Önemli olan anlamaktır. O kadar da akıllı olduğumdan değil, fakat sorularla çok daha uzun süre kalıyorum. otoriteye körü körüne inanç hakikatin en büyük düşmanıdır. Hepimiz ışığın sesten daha da hareket ettiğini biliyoruz. Bu sebepten bazı insanlar siz konuşmalarını duyana kadar parlak görünürler. dehanın yüzde biri yetenek ve yüzde 99'u da çalışmaktır. Karamsar ve haklı olmaktansa, iyimser ve aptal olmayı tercih ederim. Denemeyi bırakana kadar asla başarısız olmazsınız. Mutlu bir hayat yaşamak istiyorsanız onu bir amaca bağlayın, insanlara veya eşyalara değil. Ancak başkaları için yaşanmış bir hayat, yaşamaya değer bir hayattır. Bilgelik eğitimin bir ürünü değil, onu elde etmek için ömür boyu süren bir girişimin ürünüdür. gençlikte acı veren, ancak olgunluk yıllarında lezzetli olan o yalnızlıkta yaşıyorum. Yalnızca absürt olanı deneyenler imkansız başarabilir. Ne üzücü bir dönem. Bir atomu parçalamak bir önyargıyı parçalamaktan daha kolay. Hayat gelecek için bir hazırlıktır ve gelecek için en iyi hazırlık o hiç yokmuş gibi yaşamaktır. Bilginin tek kaynağı deneyimdir. Mülkiyet tanıtım lüks. Bunlar benim için her zaman aşağılık olmuştur. Basit ve alçakgönüllü bir yaşam tarzının herkes için hem beden hem de zihin için en iyisi olduğuna inanıyorum. Hata yapmaktan kaçınmanın tek kesin yolu yeni fikirlere sahip olmamaktır. dünyayı üç büyük güç yönetiyor. Aptallık, korku ve açgözlülük. Geçmiş öldü. Gelecekse belirsiz. Sahip olduğunuz tek şey şu an. Öyleyse yiyin, için ve mutlu yaşayın. Zeka bilgiyi saklayabilmek değil, onu nerede bulacağını bilmektir. Ne kadar uzun yaşarsanız yaşayın, yaşlanmayın. İçine doğduğumuz büyük gizemin önünde meraklı çocuklar gibi durmaktan asla vazgeçmeyin. Zayıf insanlar entikam alır. Güçlü insanlar affeder. Akıllı insanlarsa görmezden gelir. Bu kadar evrensel olarak tanınmak ve yine de bu kadar yalnız olmak çok garip. Asla bakabileceğiniz bir şeyi ezberlemeyin. Örnek öğretmek için başka bir yol değil, öğretmek için tek yoldur. Sınırlarımızı kabul ettiğimizde onların ötesine geçebiliriz.